YouTube'da bir şeyler izlemek için gezinirken bir video gördüm. Çok garip bir videoydu. Tıkladım ve video şöyleydi: gövdesi olmayan, kafası bir kadına benzeyen bir yaratık. Bunun kaydını alan bir adam vardı. Adam sürekli bir şeyler söylüyordu. Öncelikle ne sorduğunu anlamam gerekiyordu, sanırım bulamamıştım. Ancak webde videonun ismini arattığımda karşıma iki Facebook sayfası ve bir Reddit sayfası çıkmıştı. Birkaç TikTok videosu da çıkmıştı, fakat etkileşim içindi, o yüzden onlara bakmadım. İlk hesabın bir profil fotoğrafı yoktu. İkinci Facebook hesabından fazla bir şey çıkmadı. Reddit'teki de bir hatırlatma postu olarak gönderilmişti. Burada kanalı araştırmaya başladım. Kanalın 3 videosu vardı ancak 832 abonesi vardı. Neyse, 3 videoya bakmaya başladım. İlki Kuyang Dayak'tı. Bunun kaydını izlemiştim. Diğeri Leak Bali, Penampakan'dı. İkinci videoya tıkladım. Video başta kurt sesleriyle yolda yürüyen bir adamdı. Sonraki görüntü bir kamp ateşindeki arkadaşlardı. Bir anda görüntü değişti ve garip surata ve ellere sahip olan bir yaratık belirdi. Yaratık önce bir şeyler yaptı, sonra arkadaşlarından birine dokunarak onu öldürdü. Hemen yanına giden arkadaşları ona bakar ve telaşlıyken birden ölen arkadaşları gözlerini açtı ve garip kahkahalar atmaya başladı. Sonrasında kamera yine kamp ateşine döndü ve yaratık mı, arkadaşım mı, anlam veremediğim biri kafasını hızlıca sallayarak bayıldı. Sonrasında video durdu ve birden birkaç sesler gelmeye başladı. Sanırım Morse alfabesiyle bir mesaj gönderilmek isteniyordu, buna sonra bakacağız. Ancak şimdi üçüncü videoya geçelim. Üçüncü video normal bir haber bülteni paylaşımıydı. Şimdi ise burada bize verilen Morse alfabesi olduğunu düşündüğüm mesaja bakalım. Ancak sondaki garip ses Morse alfabesi değildi. Demek ki bu çok gizli bir gizemdi. Diyeceğimi sandıysanız yanılıyorsunuz, bu aslında çok çok iyi yapılmış bir creepypasta. Çinli bir anonim harika bir şekilde bu creepypastayı yapmıştı.